Kürtçe X. Alevi olarak kapıma X işareti konuyor. HDP'li olarak politika yapmam yasak ve 3X, 3 bilinmeyenli bir denklem. Buna 1X de ben ekleyeyim. Yoksulluk, kimsesizlik, açlık. Dördüncü X. Bu matematik formülünü nasıl ifade edelim bakın. 3X'ten 3K'dan 3K'dan 3X'e geldik. Neydi 3K? Kızılbaş, Kürt, Komünist. AKP-MHP ittifakının yaptığı gelişme bu olmuştur. 3K'dan 3X'e gelmişizdir. 3X'e 1X daha ekledik. 4X ve bu matematik formülünü şimdi soruyoruz. 4 bilinmeyenli denklem. Alevi'nin yaşadığı zulüm çarpı Kürt'ün yaşadığı zulüm eşittir. Irkçılık, tekçilik, inkarcılık eksi tek adam rejimi bölü insan ve hak ve özgürlükleri, o da eşittir. Demokratik.